Linktech bana güzel bir hediye paketi göndermiş. İçini bir açalım bakalım. İçinden ne çıkacak?
Belki oyuncak.
<laughs> Ne oğlum ne? Çek elini. Elini çek. Bıçak var. Dikkat et.
Oyuncak diyordu. Oyuncak dedi.
Dur, elini çek, bıçak var.
Oyuncak dedi.
Oğlum oyuncak değil lan. Ama belki sana yarın bir gün şöyle bir oyuncak hediye edebilir bir firma.
Babaanne. Şimdi dağdan denize oyuncağımız.
Ne olmuş?
Zaten bizim sağdığımız var.
Evet, güzel paketlenmiş şeye koymuşlar.
O kırmızı artık sevdim.
Pıt pıtlı pıt pıtlı kutuya koymuşlar. Şöyle, aha, pardon. Şöyle gösterelim. M260 mikrofonlu karaoke seti. Akşam bunun kutu açılımını ve incelemesini yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar merhabalar, ben Haqqus, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Linktech'in bana hediye olarak gönderdiği M260 Bluetooth speaker setini oturup inceleyeceğim arkadaşlar. Kutu açılımını daha önce ben yaptım. Bir hafta 10 günden beri kullanıyorum. Mikrofonun olması beni ayrıca bir cezbetti. Hem Bluetooth speaker, hem mikrofon, hem radyo, hem USB çalar, hem micro SD kart girişi, hem Bluetooth'u, özellikleri say say bitmiyor. 1 kilo 600 gram ağırlığı var ve taşıma kulpu sayesinde çanta gibi her yere götürebiliyorsunuz. Ayrıca suni deriye benzer bir yapıda olan taşıma kulpunu üzerinde olan çıt çıtlar sayesinde çok basit bir şekilde söküp geri takabiliyorsunuz. Ürünün kutu içerine gelecek olursak içerisinden bir adet M260 Bluetooth Outdoor Speaker çıkıyor. Bir adet AUX kablosu, bir adet cihazı şarj etmek için micro USB kablo çıkıyor. Şarj demişken üzerindeki 1500 mAh batarya sayesinde 8 saat en yüksek sesle müzik çalabildiğini iddia ediyor. Flash bellek ve hafıza kartı üzerinden içine attığınız MP3 tabanlı müziklerinizi rahatlıkla çalabiliyor. Bluetooth 2.1 teknolojisi sayesinde telefonunuza ya da Bluetooth destekli herhangi bir MP3 oynatıcınıza bağlanarak kablosuz olarak müziklerinizi yüksek ses kalitesinde oynatabiliyor ve yine ayrıca Bluetooth özelliğini kullanarak YouTube üzerinden binlerce karaoke şarkıyı mikrofon eşliğinde söyleme imkanı veriyor. En güzel özelliği de sanırım bu olmuş arkadaşlar. Malzemenin kalitesine gelecek olursak ürünün ebatları büyük ve malzemesi kaliteli duruyor. İsterseniz ürüne biraz yakından bakalım. Evet, ürünümüz bu arkadaşlar. Linktech M260 Bluetooth Speaker 20 dakikalık şarjla ortalama 2 saat radyo dinledim. Dış alanda müzik olarak gerçekten çok çok işinizi görüyor arkadaşlar. Dediğim gibi taşıma kolu sayesinde rahatlıkla istediğiniz yere çanta gibi götürebileceğiniz bir ürün. Ayrıca kullanım alanı olarak sınıf öğretmenleri, branş öğretmenleri ve din adamlarının da kullanabileceği güzel bir ürün yapmışlar. Ön paneline gelecek olursak ön panelinde bir adet mikrofon girişi, yanında 5 volt micro USB cihazı şarj etmeniz için Çıkış, hemen yanında açma kapama tuşu, onun yanında mikrofonun sesini açıp kapatabileceğiniz bir çıkış, cihazın sesini açıp kapatabileceğiniz bir çıkış, hemen yanında AUX çıkışı, micro SD kart çıkışı ve USB bellek çıkışı konumlandırılmış. Bulunduğunuz modu gösteren dijital bir gösterge bulunuyor. Muadili birçok üründe bu dijital ekran gösterge olayı yok. Bu güzel olmuş. Hemen üzerinde de kontrol tuşlarını konumlandırılmışlar. Cihazın üzerinde iki tane tiz sesler alabileceğiniz tweeter hoparlör, hemen arkasında bir adet bas hoparlör konumlandırılmış ve kutu içerisinden gelen mikrofonun uzunluğu baya baya uzun arkadaşlar. Tahminim 3 metre. Uzak mesafelerde de kullanabilirsiniz. Bunu hemen takıyorum. Ses kontrol. Deneme 1-2. Haydi hanım domates. Domates. Arkadaşlar ürünün dezavantajlarından bir tanesi, eskiden gitarımızı böyle amfiye taktığımız zaman arka planda bir dip ses olurdu. Bunu da taktığım zaman hemen bir dip ses başlıyor arkadaşlar. Mikrofon aktif hale geldiği zaman hemen bas hoparlör tarafından bir dip ses geliyor arkadaşlar. Ama normalde karaoke'nizi falan yaparken kesinlikle ama kesinlikle bu sesi duymuyorsunuz. Benim üründe gördüğüm tek dezavantaj bu özelliği olmuş. Ama fiyatı ve size sunduklarını gördüğünüz zaman bu dezavantajı kesinlikle ama kesinlikle göz ardı edebiliyorsunuz. Telefonumu çıkartıp Bluetooth aramaya geliyorum. Ekranda LBS M260 yazıyor. Bağlantı sesini duyuyorum. YouTube'u açıyorum arkadaşlar. Karaoke yazıyorum.
İtirazım var bu zalim kadere, İtirazım var bu sonsuz kedere, feleğin cilvesine, hayatın sillesine, dertlerin cümlesine. İtirazım var. Vallahi yağmur çamur değmedi yüreğime. Söyle ben neredeyim, sen nerede? Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme. Söyle ben neredeyim, sen nerede? Bugün kederliyim, beterim bugün. Sesime ses değse çığlık oluyor. Üşüyor toprak, taşlar üşüyor. Vuslatı yakın eden yollar üşüyor. Ağlayan sesin susar yüreğimde, yüzün solun susar. İçimde kırılır kalır ağlayan sesin. Susar yüreğimde Yüzün soluğun susar. Sarılıp yarama gitsen çare değil ki. Yüreğimde yangın çıkar, bu şehir yanar. Sarılıp yarama gitsen çare değil ki. Yüreğimde yangın çıkar, bu şehir yanar. Oy dilsizim oy isyan, geriye bir avuç yalan. Beni bu derde sen hatırla, gittin ya kafam hep duman. Cesi bağlarla dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Yitirdim yarimi, annem aranıyorum. Bir çift selamına güveniyorum, gel otur yanıma, hallarımı söyleyeyim. Gel otur yanıma, hallerimi söyleyeyim. Derdimden anlamaz, ben o yarı neyleyim. Bugün dağların dumanı aralandı, hoş geldin. Ah, ışıklar içinde yandım, yandım efendim. Ah, ışıklar içinde yandım, yandım efendim.
Kalbim duraksız haykırışlarda, ne yapsam ayrılamam senden asla. Hafife alma, aşk vurur insana, bu kadar kolay sanma delikanlım.
Evet arkadaşlar, kapanışı da bununla yapmak istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Sen sevda mısın yoksa?